We set it all. Code Lyoko, be there when you call. Code Lyoko, we will stand real tall. Code Lyoko, stronger after all.
Hadi, hadi. Ah. Ah. Ah, ah, ben, ben lanetlenmiş biriyim.
Merhaba Einstein.
Hey! Bugün çok moralsiz görünüyorsun. Sorun ne?
Günlerdir Aelita'nın antivirüs programı üzerinde çalışıyorum ve Franz Hopper'ın günlüğünü değiştirmeye uğraşıyorum çocuklar.
Bu sadece bir zaman meselesi.
Öyle mi sanıyorsun? Beşinci bölgeden gelen en son verilerle birlikte bile bir mikron ilerleyemedim. Demek ki yeterince iyi değilim çocuklar.
Aa, tamam. Sanırım nöronlarını biraz havalandırmaya ihtiyacı olan birini tanıyorum ve şöyle yapacağız. Bu gece Ot kısa filmini gösterecek.
Ha, filmi gören oldu mu?
Bize izin vermezdi.
Kimlerin oynadığını biliyor muyuz peki?
Tevazu ile konuşmak gerekirse bu ilk rolümün bütün dünyaya gerçek star kişiliğimi göstereceğini söylemenin haksızlık olacağını sanmıyorum.
Hikayeyi Kadih'ten haberler için birkaç kelimeyle özetleyebilir misin?
Aa, şey, aa, yani aa, bu bir aşk hikayesi ve aynı zamanda gerilim dolu bir heyecan filmi. Ayrıca tabii ki uygun dozda bir psikolojisi de var ve çok komik. Gerçek bir komedi ve çok iğneleyici doğrusu.
Demek bir fikrin yok.
Ha? Aa, aa, gitmem lazım. Biri beni çağırıyor. <laughs>
<clears throat> Kadik Akademi Sinema Kulübü'nün kısa film gecesine hoş geldiniz. Charlie Chaplin, Dziga Vertov, Tex Pinchot, bunların hepsi de büyük yönetmenler olmadan önce kariyerlerine kısa filmle yaparak
Nasıl gidiyor Ot? Hala kelebek yok mu?
Hayır hayır, iyi, iyiyim iyiyim ben.
başladılar. Basitçe söylemek gerekirse kısa filmler uzun konulu filmlerin sıçrama tahtasıdır.
Ne hiç belli olmuyor.
Ve bu konuya kısa girmemizin sebebi de
Sakin ol, harika olacağından eminim.
Aa, teşekkürler.
budur.
Bu çok tatlı ama elini hareket ettir ya da dirseğini kır.
Daima basit ve eğlendirici öyküler için aç olan kitleler olmasa bile kısa film önemli bir sanat formudur. Ve öyle de olacaktır. Ve daha fazla olmasa bile uzun bir film kadar şey anlatabilir. İlk filmimiz Oddelle Rabbia'nın filmi ve adı biraz şiirsel. Doğal İhtişam. Filmi henüz hiç kimse görmedi ama konuyu hayal etmek zor değil. Belki de ekosistemimizin kırılganlığı ile ilgilidir ki o da ancak şunu bize gösterir. I? I?
Hı hı.
Bu imdat! İmdat! Uyanık! İmdat! Ah, ah, ah.
Nedir bu gürültü böyle ha? Ha?
Ah.
<laughs>
Buradan dışarı çıkmamız lazım. O, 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 o buraya geliyor. Egosu o kadar büyük ki size doğru söylüyorum.
Bu imkansız.
Aa!
Bunun onu ne kadar büyük yapacağını biliyorsun değil mi?
Hı?
Sanırım sen bilincini yitirdin.
Aa.
Tamam, hadi revire gidelim.
<laughs> Hayır, hayır.
Ha?
Aa! Aa, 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 o geliyor, o buldu bizi.
Oo, fareler, fareler, tırnağım kırıldı.
Bu kadar komik olabileceğini bilmiyordum.
Ot, sen hiçbir şeysin. Hiçbir şeysin sen. Aa, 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 sana, sana, sana yardım edebilirim. Aa, aa, şimdi aa, seninle temasa geçmek istiyorum. Ben Frans Hopper'ım. Ben Frans Hopper'ım.
Bir terslik mi var hayatım?
Aa, sana, sana yardım edebilirim.
Bununla ben ilgilenirim Bay Delmas.
Aa,
Sanırım bilincinizi kaybettiniz. Tamam, hadi revire gidelim.
Tamam çocuklar, hepinizin sessizce odalarınıza gitmenizi istiyorum. Jim, öğrencilerle ilgilen. Ben Sisi'yi revire götüreceğim.
Sence Zena mı?
Aa, hayır, e, faaliyete geçen kule yok. Zeyna'nın bu işle bir ilgisi yok.
Hemşire Sisi'nin bir elektrik akımına maruz kaldığını söyledi. Şokta ama iyi. Endişelenecek bir şey yok.
Ah zavallı Sisi. Oyunculuğunun gerçekten heyecanlandırıcı olduğunu itiraf etmek zorundayım.
Haklısın. Sahte alarm. Şimdi huzur içinde uyuyabiliriz.
Evet, bu çok iyi olur çünkü yarın pazar ve pazarları...
Uyuruz. Ah!
Ha? A, a, Sisi?
Sana yardım edebilirim. Seninle temasa geçmek istiyorum. Ben Frans Hopper'ım.
A, a, Sisi, senin neyin var böyle ha?
Frans Hopper'ım.
Ha?
Hı?
Ah.
Nedir bu gürültü böyle? Sisi, senin revirde olman gerekiyor. Babam beni tekrar azarlayacak.
Aa!
Ah. Ah.
Hmm. Hmm. Ha. Jeremy, bugün pazar. Tamam, geliyoruz. Sisi'nin yazdığı şifreli bir mesaj mı?
Aha. Bunu tecrübe etmek için süper bilgisayarı bütün gece çalıştırdım. Bakın sonunda ne oldu?
Sana yardım edebilirim. Şimdi seninle temasa geçmek istiyorum. Ben Franz Hopper.
Aa, şey, yardım edebilir miyim?
Bu Zeyna'nın kurduğu bir tuzak olmalı. Bir kuleyi faaliyete geçirmeden Sisi'yi hakimiyetine geçirmeyi başarmış olmalı.
Hiç sanmıyorum, yoksa Sisi peşime takılırdı. Skepozoa'nın hafızamı çalması için beni Lyoko'dan dışarı çıkarmaya çalışırdı.
Ailida haklı. Bana sorarsanız biri ya da bir şey Sisi aracılığıyla bizimle temasa geçmek istiyor. Ama bu Zeyna değil.
O halde kim?
Hiçbir fikrim yok. Bunu öğrenmek için Sisi ile tekrar konuşmamız gerekiyor.
Tamam. Onu buraya getireceğim. Bana katılmak isteyen var mı?
Ben varım. Ben senin adamınım Yumi.
Ben en iyisi gidip Lyoko'ya bakayım. Hala Zeyna'nın bir tür tuzak hazırlamadığından emin olmak istiyorum.
Seninle geleceğim.
Ailida hayır. Bu, bu çok riskli.
Jeremy, benim için endişelenmeyi bırak. Hı?
Ulrich'i aktar. Aelita'yı aktar. Ulrich'i tara. Aelita'yı tara. Sanallaştırma.
Harika zamanlama. Çok iyiydi Jeremy.
Teşekkürler. Tamam, çabuk olun. Bu sadece bir keşif görevi.
Biliyoruz. Sakin ol. Aklımızı kaçırmayacağız.
Ya! Jeremy, kötü haber. Sisi hastaneye gidiyor.
Aa, hayır. Onu buraya getirmemiz gerek.
Bir dakika. Bir fikrim var.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun yoksa?
Evet, iyi düşünce.
Ulrich, Aelita, her şey yolunda mı çocuklar?
Gerçeği söylemek gerekirse hiçbir fikrim yok. Süper tarayıcı faaliyete geçen bir kule algıladı mı?
Hayır, hala bir şey yok. Neden?
Dayan, sana bir sinyal göndereceğim.
Bu beyaz kulenin ne anlama gelmesi gerekiyor?
Ben de aynı şeyi sana sormak üzereydim. Bu kulenin sesiyle bir ilişkisi olduğunu düşünüyor musun? Yoksa bizimle temasa geçmeye çalışan kişiyle mi ilgili?
Bilmiyorum.
Yapma, bunu yakından görmek istiyorum.
Ulrich, arkanda.
Ah! Ah, daha hızlı.
Şaşırttım onu.
Sola dön.
Ha? Emin misin? Solda hiçbir şey yok.
Çok iyiydi Aelita. Ama sana saldırmak için geri dönmemeleri çok garip. Bir terslik var.
Jeremy, peşlerinde oldukları şey ben değilim.
Beyaz kuleyi yok etmeye çalışıyorlar.
Onlardan uzak durun.
Bir tür bowling oyununa benziyor.
Neye?
Unut bunu. Kötü bir şaka.
Bazen kendimden geçiyorum.
Peki nesi var onun?
En ufak bir fikrim yok. Onu burada birkaç saat gözlem altında tutacağız ve daha sonra da anlayacağız.
Oh, çok güzel. Durumundaki ilk değişimden derhal haberim olsun.
Tabii.
Ne kadar tatlı bir hasta. Gerçekten çok şanslıydı.
Peki resepsiyondaki kız ne dedi?
O da iki yüz otuz yedi.
Ha?
Jeremy?
Faaliyete geçen bir kule belirledim. Zeyna saldırıya geçti çocuklar.
Ha?
Jeremy, seni arayacağım. Dur!
Zavallı şey, yüksek tansiyonu vardı.
Artık yok. Çabuk. Tamam Jeremy, Sisi'yi kurtardık.
Harika. Onu fabrikaya getir ve çabuk ol.
Bu kolay olmayacak. Zena'nın hakimiyetine giren ve bu fikirden hoşlanmayan bir doktor var.
Aa? Ulrich, kötü bir haberim var.
Dayan. Ah. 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 Evet Jeremy, ne diyordun?
Faaliyete geçen kule buz bölgesinde.
Aelita ile ne yapmam lazım? Bu kuleyi korumak mı yoksa ötekini çalışamaz duruma getirmek mi?
Oley!
Ha? Jeremy, ne yapacağız?
Ee, Beyaz kuleyi koruyacağız.
Belki de o kuleyi çalışamaz hale getirmeliyim.
Ah, tek başına mı? İmkansız. Bu çok tehlikeli Aelita.
<clears throat> Bundan kurtulacağım ve daha sonra da beraber gideceğiz, tamam mı?
Ah! Ha? Aa, bak!
Aelita, yanımda kal.
Hayır Aelita, yapma bunu.
Aelita.
Buradan dışarı çıkalım. İşte Doktor Doom geliyor.
Dikkat edin.
Umarım emniyet kemeri takılıdır.
Oh.
Ha?
Güzel.
Aa.
Ha?
Aa.
Ah! Ah!
Oh.
Ulrich?
Sakin ol Jeremy, hallediyorum. Ya! Ya! Şimdi bunun öldürmesi lazım. Ah! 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 Ah canına.
Ah!
Ha?
Çabuk.
Aa, nihayet.
Yumi, ne yapıyorsun?
Zaman kazanıyorum.
Sisi, inanıyorum ki... E, hey!
Sisi, yine neyin var böyle?
A, dur. Bırakın gitsin. Aelita, dikkat et. Ah! Lyoko'ya git. Çabuk.
Ah! Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah! Jeremy, daha fazla dayanamayacağım. Aa!
Sisi. A,
Ah! Ah!
sanallaştırma.
Koş Aelita, koş! Aa!
O, dikkat et. seksen yaşam noktası kaybettin. Bir daha vurulursan oyun biter, anladın mı?
Sakin ol, hepsi de planın parçası.
Asansörde bir terslik mi var?
Sonra açıklarım. Yumi'ye yardım etmek için çabuk ol.
Hadi.
Yumi!
Kule çalışamaz durumda.
Oh, harikaydı Aelita. Ah, ah, ah. Ah, her şey yolunda mı Sisi?
Beceriksiz şişmanlarla kuşatıldığımda her şeyin yolunda olduğunu nasıl bekleyebilirsin ki?
Ah. Kaçırdığım bir şey oldu mu çocuklar?
Hadi söyleyin.
Evet. O bir sonraki filminde Sisi'ye bir rol önerdi.
İnsanlarla temasa geçmeye çalışan esrarengiz bir yaratık tarafından sürüklenen bir kızın hikayesi ve bütün film tehlikelerle dolu sanal bir evrende geçiyor. Tam Sisi'ye göre.
Ne söyledi?
Böylesine saçma bir hikayeye kimsenin inanmayacağını.
<laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs>
Peki senden ne haber? Nasıl gidiyor?
Bitti. Bilgisayar sesinin büyülendiğinde söylediği bütün repliklerin şifreleri deşifre etti çocuklar.
Tamam, ne diyor bir duyalım bakalım.
Tonlarca ilginç şey. Ve Aelita için antivirüsü bulmama yardım edecek bir sürü unsur. Harika.
Peki bizimle temasa geçmeye çalışan bu esrarengiz kişinin kim olduğunu biliyor musun?
Evet. Şuna bir bak. Aa, uyarıyorum seni. Bu tümüyle delilik. Delilik.
Sana yardım...
Yardım edebilirim. Seninle temasa geçmek istiyorum.
Evet, büyük bir saçmalık.
Ben Franz Hopper'ım. Ben Franz Hopper.
Ben Franz Hopper'ım mı dedi?
Ben Franz Hopper.